Güzelliğinize güzellik katmak, kozmetik sanatında ustalaşmak ve ne giyeceğinizi doğru seçmek ister misiniz? Daha önce güzellik hakkında duyduğunuz her şeyi unutun. Çünkü bu kanal sadece dış görünüşle ilgili değil. Tamam, kanalımızı yeni kurduk ama yirmi yıllık tecrübemizle aslında hiç de yeni sayılmayız. Tamamen profesyonel ve gerçek bilgilerle güzelliğin gerçek anlamını birlikte keşfedeceğiz. Kendinizi özgüvenle ifade edebilmek, doğru bilgiye ulaşmak ve gerçekten işe yarayan ürünleri tanımak için buradayız. Ama bu sadece başlangıç. Bizimle olmanızın neden bu kadar farklı olacağını öğrenmek için videoyu izlemeye devam edin. Burada yalnızca güzellik trendlerini takip etmeyeceğiz. Herkesin kendine özgü ışığını bulmasına yardımcı olacak çok daha fazlasını keşfedeceksiniz. Göz kamaştırıcı makyaj sırları, profesyonel tekniklerle yüz hatlarınızı öne çıkarırken doğal güzelliğinizi nasıl vurgulayacağınızı öğreneceksiniz. Cildinize iyi gelecek doğal tarifler, evde kolayca uygulayabileceğiniz, tamamen doğal içeriklerle hazırlanan bakım önerileriyle cildinize hak ettiği özeni göstereceksiniz. Kozmetik ürünlerin tarafsız incelemeleri. Piyasadaki en iyi ürünleri deniyoruz, inceliyoruz ve size dürüst yorumlarla aktarıyoruz. Ama bu kadarla sınırlı değil. Mistisizmin güzellikteki gücü. Eski zamanların güzellik ritüellerini modern yöntemlerle nasıl birleştirebileceğinizi keşfedeceksiniz. Kristaller, aromaterapi, ay döngülerine uygun cilt bakımı gibi yöntemlerle ruhunuzu ve bedeninizi dengede tutmayı öğreneceksiniz. Kendine has bir tarz yaratma, güzelliğinizin sadece yüzünüzle sınırlı olmadığını biliyoruz. Kıyafet seçiminden doğru renk kombinasyonlarına kadar her gün kendinizi ifade edebileceğiniz bir stil oluşturmanız için size ilham vereceğiz. Enerji ve özgüven, görünüşünüz kadar enerjinizin de önemli olduğunu unutmayın. Sizi özgüvenle donatacak ipuçları, beden dilinizi güçlendirecek tavsiyeler ve içsel ışığınızı parlatma yolları da bu kanalda olacak. Ve en heyecan verici kısmı, tanıttığımız ürünlerin birçoğunu siz değerli abonelerimize hediye edeceğiz. Evet, doğru duydunuz. Kanalımıza katılarak sadece bilgi almakla kalmayacak, aynı zamanda güzellik yolculuğunuzu başlatmak için gereken ürünlere de sahip olabileceksiniz. Şimdi bize katılın, abone olun ve bu topluluğun bir parçası olun. Bu kanal sadece güzelliğinizi artırmak için değil, kendinizi daha iyi hissetmeniz için burada. Her gün yeni videolarımızla size ilham verecek, faydalı bilgiler sunacak ve küçük sürprizlerle güzellik rutininizi unutulmaz kılacağız. Belki de bir sonraki hediye kutumuzun sahibi siz olacaksınız. Biz güzelliğin içten gelen bir enerji olduğuna inanıyoruz. Ve biliyoruz ki hepimiz güzeliz. Kanalımıza abone olun çünkü birlikte güzelliğimize güzellik katacağız. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.